Acaba ne yapabilirim? Buldum. Arkadaşlar ne olursunuz abone olun. Bu yiyin bu. Bayağı bir abarttım galiba. Bu olmaz. Arkadaşlar kolum yok. Belki bana abone olursanız kendime yeni kol alırım. Ne olursunuz abone olun. Her neyse, normal konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube'da bildiğiniz gibi 100 abone olduk. Ve bu sizlerin sayesinde. YouTube'a sıkça video atamıyorum. Çünkü bazı sebeplerden dolayı sıkça video atamamama rağmen 100 abone olduk. Teşekkürler. Size böyle bir kısa video yapmak istedim. Yakında soru cevap videosu da gelebilir. Şimdiden bu videonun altına sorularınızı yazmayı unutmayın. Her neyse, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Tekrardan 100 abone için teşekkürler.